Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Bıçak YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün sizlere kuzu filetodan küşleme, beyti bunları çıkartacağız. Ee, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İsterseniz geçelim videomuza başlayalım. Şöyle bir adet kuzu filetomuz var. Yani kuzunun bel kısmından çıkan, şöyle böbrekleri de üstünde. Önce etrafını gösterelim. Şöyle ilk önce bu böbreklerini alarak başlıyoruz. Böbrek yağlarını, böbrekleri, sinirleri alırken şu küşleme kısmına zarar vermemek için yavaş yavaş alıyoruz üstündeki etleri, sinirleri. Küşlemeleri filetonun, yani omurganın eğimine göre bıçağı atıyoruz ki içindeki ete zarar gelmemesi için. Şöyle ikinci küşlemeyi alıyoruz. Bıçakları aynı şekilde ufak ufak kesiklerle giriyoruz ki etin bozulmaması için. Şöyle. İlk önce kemiklerini, fileto kemiklerinin etrafını açıyoruz. Ufak bıçaklarla, ufak kesiklerle giriyoruz. Kemiklerin etrafını boşalttığımız zaman daha rahat bir şekilde açıyoruz. İkinci tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Hepsini açtık. Şimdi sırt kısmından yavaş yavaş açıyoruz.
Omurganın olduğu kısımlardan kemiklerin çıkıntılarının olduğu etleri temizliyoruz. Tabi etin ziyan olmaması için şöyle ufak ufak kesiklerle çıkıyoruz. Etrafını açıyoruz böyle kemiklerin. Biz bunu bıçağa basıp komple et, etli bir şekilde de çıkartabiliriz ama burada amaç etin ziyan olmaması. Bir tarafını açmış olduk. Filetonun bir tarafı, yani sırtın yarım kısmı şöyle temizlenmiş oldu. İkinci yarıya geçiyoruz. Bunu da aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şöyle etrafını açalım. Diğer yarısını almış olduk şu an. Şöyle filetonun bütün kemiği etsiz bir şekilde neredeyse sıfır kemiksiz dediğimiz derecede çıkmış oldu. Yağın üstündeki, sırtın üstündeki zarları ilk önce alıyoruz. Eğer kuzumuz biraz yağlıysa fazla yağlarını da daha sonra tıraşlayıp temizleyip alacağız. İlk önce ama şöyle zarları aldık. Bunlar deri ile yağın arasında veya etin arasındaki zarlar. Şöyle bunu da almış olduk. Şimdi karın kısmındaki şöyle sinirler. Bunları temizliyoruz. Şunu da almış olduk. Aynı derecede bunu da alıyoruz. Şöyle iki kemiğin birleştiği aradaki üç siniri de aldık.
İkincisini de alıyoruz. Sarıma geçmeden önce fazla yağlarını alıyoruz. Üstünde kalan böbrek yağları. Şimdi filetomuzu saracağız. Ama filetomuzu sarmadan önce ee, böyle olduğu gibi sararsak biraz daha şekilsiz çıkacaktır. Ama biz bunu ne yapacağız? Şimdi e, et döveceğimizi bunu hafiften bir döveceğiz, incelteceğiz. Bunu sararken biraz daha yuvarlak şekilde, daha e, simetrik bir şekilde çıkacaktır. Şöyle sarıyoruz. Şu an burada itibaren kesersek daha iyi olur. Çünkü bundan sonrası biraz daha sert sinir kısmı oluyor. Onları alıyoruz. Uçlarını da düzeltiyoruz şöyle. Ya bunları da atmıyoruz tabi. Daha sonra bu çıkan kırpıntıları güzelce ne köfte çekerken köftenin içine katacağız ve çok da güzel olacak. Onların videolarını da ayrı ayrı yapacağız. Köftemizin, sucuğumuzun bir dahaki videolarımızda izlersiniz. Bunların hepsi çıkacak efendim. Sarmış olduk. Şunu alıyoruz. Şu an şimdi müşterilerimizi temizleyip onu da yanına koyacağız. Etrafını temizliyoruz. İçindeki ete zarar vermeden. İkincisini aynı şekilde.
Şimdi kesip dilimleyip şişleyeceğiz. Şöyle. Ne ince ne kalın olacak şekilde. Çok ince olduğu zaman ızgarada kurur veya tavada, döküm tavada kurur. Çok kalın da olursa bu sefer pişirilmeyebilir. Bu tabii kişiden kişiye değişebilir. Şişlerimizi üçer adet olmak üzere şişlerimize takıyoruz. Tabii biraz daha kuzunun yumuşak olması veya sıkıntılı olması halinde veya bozulması halinde bunu biraz daha örnek veriyorum. Bütün halde dilimlemeden önce difrize veya dondurucuya atıp bir yarım saat kırk dakika sonra biraz daha sertleşmesi halinde kesildiği zaman daha güzel çıkıyor. Ama kuzumuzda eti gevrek olduğu için çok salık değil. Böyle bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Şişlere üçer tane de olabilir, ikişer tane de olabilir. Ama üçer tane kafidir. Arkadaşlar bunları pişirirken çok hızlı ateşte değil, yavaş ateşte pişerse kuzu daha güzel olur. Tabi etten ete değişir. Bazı et çeşitlerinde hızlı ateşte pişirir. Bazıları yavaş ateşte pişirir. Ama en güzeli kuzu eti yavaş ateşte dövmeden, çok ince olmaması için, yani içinde suyunu barındırması için biraz kalın olursa daha güzel olur arkadaşlar. Şöyle tepsimize diziyoruz. Bunları da pişlememizi yanına koyuyoruz. Evet arkadaşlar, kuzu beytimiz burada. Hazır. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.